Şimdi isim neydi?
Yağmur.
Evet, Yağmur Hanım'ın bugün septumunu vereceğiz.
Evet, ben bakalım.
Yağmur yaş kaçtı senin?
13.
13. Çok erken bir yaş ama Allah'tan annem burada müsaade ediyor. Eğer annen olmasaydı 18 yaş altı gelmeyecektik, haberin olsun. Hadi kaldır.
Oğlum.
Şimdi deleceğim. Bitti. Acı var mı?
Efendim.
Şimdi ikinci aşamaya geldik.
Şeydeyiz, Vortex'te.
Piercingini takacağız. Tamam mı?
Ya zor bulduk. Zafer bizi bıraktı Can Yılmaz'la.
Şu anda çekiyorum ve bitti. Sadece top takma işlemi kaldı.
Ha şimdi Yağmur yaptırıyor, çıkacağız şimdi.
Gözden refleks olarak yaş akar.
Evet.
Bu senlik bir şey değil.
O cam taraftaki yok mu o düğme?
Şu anda topunu takıyorum.
Onu getir, ikiye getir.
Takamadık.
Şartel martel yok, ne şarteli ya? Sen o dediğim düğmeyi ikiye getir, o kadar. Evet, zaten öbüründe 40 falan yazıyor.
Hı hı.
Birinde de 1 2 3 falan yazıyor.
Birazcık gözünden yaş gelmiş olabilir.
Ya cam tarafında bir düğme yok mu çevirmeli?
O da refleks olarak. Söylemek istediğim bir şey var mı burada?
İkiye getir onu.
Acı var mı?